Borsada Mart ayını tamamladık. Mart ayında borsamızda en çok azalan hisseler, en çok değer kaybeden hisseler hangileri? Gelin birlikte bakalım. Çok ciddi düşüş yapan hisseler oldu Mart ayında. Akın Tekstil bunların başında yer alıyor. yüz kırk dört lira yetmiş kuruşla başlamıştı. Mart ayına seksen lira kırk kuruşla tamamladı. yüzde kırk dört nokta kırk üç değer kaybetti sadece Mart ayında. Oba Makarnacılık altmış sekiz lira kırk beş kuruştan başlamıştı. kırk beş lira kırk iki kuruştan tamamladı Mart ayını. yüzde otuz üç nokta altmış dört değer kaybetti. Natürel Yenilenebilir Enerji Naten hissesi altmış altı lira beş kuruştan başlamıştı. kırk dört lira yirmi kuruştan tamamladı. Mart ayını yüzde otuz üç nokta sıfır sekizlik bir değer kaybı var. Alcatel yüz kırk yedi lira seksen kuruştan başlamıştı. yüz bir lira elli kuruştan tamamladı. Mart ayını yüzde otuz bir nokta otuz ikilik bir değer kaybı var. Gediz Ambalaj Getza hissesi otuz sekiz lira doksan kuruştan başlamıştı. yirmi yedi lira on kuruştan tamamladı. Mart ayını yüzde otuz nokta otuz üçlük bir değer kaybı var. Ray Sigorta üç yüz elli dört lira yetmiş beş kuruştan başlamıştı. iki yüz elli iki lira elli kuruştan tamamladı. yüzde yirmi sekiz nokta seksen ikilik bir kayıp var. P C İletişim on beş lira seksen sekiz kuruştan başlamıştı. on bir lira otuz yedi kuruştan tamamladı. Mart ayını yüzde yirmi sekiz nokta kırklık bir düşüş var. Koç Metalürji Koç M T hissesi on yedi lira elli sekiz kuruştan başlamıştı. on iki lira altmış sekiz kuruştan tamamladı. yüzde yirmi yedi nokta seksen yedilik bir düşüş var. Odin Solutions Teknoloji Odine hissesi yüz altmış yedi lira yirmi kuruştan başlamıştı. yüz yirmi bir liradan tamamladı. Mart ayını yüzde yirmi yedi nokta altmış üçlük bir değer kaybı var. Şeker Yatırım Menkul Değerler yirmi bir lira seksen kuruştan başlamıştı. on beş lira seksen dokuz kuruştan Mart ayını tamamladı. yüzde yirmi yedi nokta on birlik bir değer kaybı var hissede.